Profesör Doktor Üstün Ergüder, 1992 yılında Boğaziçi Üniversitesi'nin demokratik bir yönetime geçişinde önemli rol oynamış, kuruluşundan bu yana gerek çok sevilen bir hoca, gerekse çok kıymetli bir idareci olarak üniversitemize yön vermiş, bölüm başkanlığı, dekanlık ve iki dönem rektörlük yapmış, kurumumuzun çoğulcu değerlerini her zaman savunmuş değerli bir öğretim üyemizdir. Türkiye'deki yüksek öğretimin kalitesini arttırmaya yönelik çalışmaları ve reform önerileriyle tanınan böylesine yetkin bir bilim insanının son dönemde üniversitemizin özerkliğine zarar veren süreçlere dair yaptığı değerlendirmeleri ve fikirleri yalnızca bizler ve ülkemizin yüksek öğretim camiası için değil, çocuklarına en iyi üniversite eğitimini vermek isteyen tüm halkımız için de son derece önemlidir. Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyeleri olarak kurumumuzun değerleri doğrultusunda tüm kararlarımızı tepeden inme, hiyerarşik ilişkiler üzerinden değil, tartışarak ve diyalog içinde aldığımızı ve fikirlerin belli bir sorumluluk bilincinde özgürce açıklanmasının önemine inandığımızı bir kez daha ifade etmek isteriz. Zira üniversitemizi ulusal ve uluslararası düzeyde saygın kılan, kurumsal olarak savunduğumuz bu evrensel değerlerdir. Dünya çapında başarılara imza atan binlerce öğrencimizin yetiştirilmesine katkıda bulunan öğretim üyelerimizin çeşitli vesilelerle itibarsızlaştırılmaya çalışılmasını kurumumuz ve ülkemiz adına esefle karşılıyoruz.